Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Karacan. Neredeyiz? Balıkesir İvrindi Kurtuluş'ta yola cepheli yedi bin üç yüz metrekare, içinde damı olan, elli metrekare evi olan, elektrik trafosu kendine ait, suyu kendine ait olan yerin tam önündeyim. Yerimiz hemen burası arkadaşlar. yedi bin üç yüz metrekare. Yeri şöyle göstereyim. Buradaki dam aşağı yukarı yüz küçük baş, otuz büyük baş alıyor. Yanında burada ardiye gibi gene de açık havada koyun beslenebilecek bir yeri var. Aşağıki tarla, bakın elimde gösterdiğim yerde size ait. Bu şekilde gider. Bakın şu gider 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 tam burada. Yolunu hemen şöyle çekeyim. Biz yukarıdan çektik yeri anlayın diye. Yolu da hemen oradan girişi vardır. yedi bin üç yüz metrekaredir arkadaşlar yerimiz. Elektriği suyu olan, yola cephesi olan güzel bir yer. Aracımız hemen burada bakın. Hemen yerimiz altında. İstenirse buradan da yol açılabiliyor. Bilginiz dahilinde olsun. yedi bin üç yüz metrekare yerimiz satılıktır. Ev var, elektrik var, su var. İster hayvan besle, ister tarımcılık yap, istersen içine villa yap. Şimdiden alıcısına hayırlısı olsun diyorum. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.